İyi akşamlar değerli izleyiciler. Köy T V ekranlarından Bitki Doktoru programımızın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz efendim. Takvimlerimiz altı Mayıs Salı gününü gösteriyor. Bitki Doktoru'nun bu bölümünde önemli meyve zararlılarından bahsedeceğiz efendim. Programa da biraz geç girdik. Normalde on dokuz kırk beşte giriyorduk biliyorsunuz değerli izleyiciler. Teknik bir aksaklıktan dolayı bir on beş dakikalık bir gecikmemiz oldu. Bu noktada da sizlerden e, özür diliyoruz. Hemen sözü uzatmadan hocama geçelim istiyorum. Samsun'a uzanıyoruz. Değerli hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ali Bey, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizlerdeyiz hocam. Çok teşekkür ederiz. Biraz vaktimizden yedik hocam. O yüzden çok hızlı ve anlaşılır şekilde hemen devam edelim istiyorum. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Sözleri size veriyorum hocam.
Tamam, tamam Ali Bey. Ee, tabii ben e, bugün önemli meyve zararları üzerinde duralım dedik ama ben bugün sinekleri anlatacağım. E, meyvelerde zararlı olan birkaç tane önemli sinek var. <laughs> Onları anlatacağız biraz. Şimdi sinek deyince Allah Allah, sineğin meyvede ne gibi zararlı olur? Çok ciddi zararlı olan sinekler var.
Evet.
Aslında sineklerin e, böyle meyvede, sebzede zararlı olan türü çok azdır ama olanlar da gerçekten ciddi problem. Bunların başında Akdeniz meyve sineği geliyor. Bu sinekler dört beş milimetre boyunda, yani küçük sineklerdir ama e, zararı oldukça fazladır. Vücutları böyle sarımsı kahverengidir. Yani küçük sinekler olduğu için bunu e, alışık gözler ancak görebilir. Böyle küçük küçük uçak uçan sinekler. Bu bahsettiğim böyle e, renkleri, menklerini belki fark edemeyebilirsiniz ama yakından tuttuğunuzda çok rahat bunları görebilirsiniz. Aynı ürüne farklı birkaç sinek zarar verebilir. O yüzden Akdeniz meyve sineğini ayırt etmek önemlidir meyvelerde. O yüzden onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum böyle dış görünüş hakkında. Teşhisini doğru koyarsak, bunu her zaman söylüyoruz Ali Bey. Teşhisi doğru koyarsak mücadelesi ona göre etkili olur. E, başı sarı renkte genelde, gözleri büyük, yeşil, madeni parıltı, kenarları böyle kırmızı renkte. E, kanatları çok geniş, üzerinde siyah ve soluk kahverengi şeritler vardır. Oradan kolaylıkla ayırt edilebiliyor. Ve e, genelde dişilerde, önemli olan dişiler zaten yumurta bırakarak zararı onlar başlatıyor. Dişilerin en sonunda böyle a, sanki arıların iğnesi gibi bir çıkıntı vardır. Biz ona yumurta koyma borusu diyoruz. Yani onun sayesinde meyvenin içine yumurtasını bırakıyor. E, onları gördüğümüz zaman bu tür böyle abdomenin sonunda, yani vücudunun son kısmında böyle iğne şeklinde bir uzantı gördüğümüzde onun dişi olduğunu ve daha çok zarar vereceğini aklımızdan çıkartmayalım. Bunun larvaları genelde beyaz renkte, bacaksız, e, Böyle küt renkte bir yapısı var. Ee, hani larvası dediğim kurtları, meyvenin içinde bunu fark edebilirsiniz. Zararlı kışı toprakta pupa döneminde, yani koza döneminde geçiriyor. Bu bilgiyi niye veriyorum? Mücadelede önemli. Yani kışı nereden geçirdiği, bizim ürünümüz sezonda bize nereden geleceği, adresi orası. Yani biz bu tür sineklerin bir çoğunluğu, özellikle bu Akdeniz meyve sineği, birazdan nerede zarar, hangi ürünlerde zarar yaptığını söyleyeceğim. Bunların genelde yaşantısı, kışı geçirdiği yer topraklar. O yüzden mücadelede bu önemli bir bilgidir. O, o kısma gelince daha ayrıntılı konuşuruz. Bunlar genelde e, ilkbahar sonu, yaz başında çıkmaya başlarlar. E, o zaman daha dikkatli olmak lazım ama şimdi tabii küresel ısınmadan dolayı mevsimler birbirine girdi. Böyle tarih vermek pek işime gelmiyor ama yine de belki erkene gelebilir, geç girebilir. Genelde yaz sonu, bu yaz başında, yani ilkbaharın sonu, yaz başı, bu da Mayıs'ın sonu, bu aralar biraz daha uyanık olmak lazım. Haziran'ın başı gibi oluyor. Bu bazen on beş gün öne gelebilir havanın ısınmasıyla. Çünkü sıcaklıkla böceklerin çıkışı, yaşayışı, ömürleri, zararı sıcaklıkla ve nemle artar. Yani ona göre veya değişir. Ee, onu, bu bilgi önemlidir. Daha çok dikkatli olmak gerekiyor bu tür e, özellikleri e, dikkate alarak. E, genelde meyvelerde e, renk dönüşümü görüldüğünde, yani olgunlaşmaya başladığında bunlar onlar da zarar yapmaya başlıyor. Yani mesela birazdan başka bir sineği anlatacağız. O biraz daha olgunlaşmadan zarar verir ama Akdeniz meyve sineği genelde e, olgunlaşan meyvelerde zarar veriyor. Bu da direkt üreticiye veya hasatı etkilediği için önemli bir bilgidir.
Evet.
Yumurtasını gidiyor kabuğun, meyve kabuğun altına bırakıyor. Dolayısıyla hani yumurtanın dışarıdan herhangi bir zarar görmesi ya da başka böcekler tarafından yenmesi ya da e, larvanın çıktığında besini bulamama diye bir şey yok. Direkt garantiye alıyor. Yani yumurtasını meyvenin neredeyse içine bırakıyor. Oradan çıkan kurt da meyveyi yiyor. Böyle bir garantisi vardır. Başka böcekler ağacın değişik yerlerinde yumurtasını bırakıyor. Oradan çıkan işte yavru besine ulaştı, zarar yaptı. Bunlarda öyle bir risk yok. Direkt meyvenin içine bıraktığı için daha çok zarar oluyor. Ee, sonra bir dişi ömrü boyunca iki yüz üç yüz tane yumurta bırakabiliyor. Tabii sıcaklık bunların yaşayışını etkilediği için Ege bölgesinde dört beş kez nesil verebiliyorlar. Akdeniz biraz daha sıcak olduğu için orada yedi sekiz nesil verebiliyorlar. Bu Akdeniz meyve sineği daha çok sıcağı sevdiği için bu Akdeniz ve Ege bölgelerindeydi ama şu anda Türkiye'nin hemen hemen her yerinde var. Yani Karadeniz'de de yaygınlaşmaya başladı.
Evet.
Akdeniz meyve sineğinin erginleri daha çok turunçgil, nar meyvelerinde, buralarda daha çok zarar yapar. Yani turunçgil yetiştiriciliğin önemli zararlarından birisidir. Ee, ama esas zararı erginden ziyade larvası, yani yumurtadan çıkan kurt yapıyor. Dolayısıyla konukçusu olduğu meyvenin etli kısmında beslenerek e, buraların yumuşamasına ve çöküntü meydana getirmesine, bu, bu türlü böyle larvayla bulaşık meyvelerde zamandan önce olgunlaşıp yere dökülüyor. Bu da ciddi bir kayba neden oluyor. Bunların konukçuları, evet, Akdeniz meyve sineği önemli bir meyve zarar, meyvelerin zararlısı dedik. Limon hariç, limonda zarar veremiyor. Onun dışındaki bütün turunçgillerde ciddi kayba neden olan o e, turunçgil üreticiler bunu iyi bilir. Bunun yanında kayısı, ayva, şeftali, incir, Trabzon hurması, nar, yani bu son zamanlarda tropik meyvelerde, hani avokado gibi meyvelerde ülkemizde yetiştirilmeye başlandı. Onlarda da ciddi zarar yapıyor. Bunun dışında da diğer böyle elmada, bazen armutta, bunların da da yabanilerinde de beslendiğini de biliyoruz. Yani bunlarda da zarar yapma potansiyeli var. Buna nasıl mücadele edeceğiz?
Evet.
Bu turunçgilde Eylül-Ekim, e, narda ise Ağustos-Eylül aylarında özellikle erkenci çeşit olan Satsuma mandal, bu mandalinlerinde ise mandalinlerinde e, nar çeşitlerinde olgunlaşmadan önce meyvelerin vuruk kontrolü yapılır. Vuruk dediğimiz bu hani dişilerin arkasında bir iğne şeklinde bir yapının olduğunu, bunu yumurta bırakırken meyveye batırdığını, o arada meyveyi zedelediği için meyve büyüdü mü orada bir e, leke oluşuyor. Yani bir kahverengi leke, yani zarardan dolayı. Buna vuruk deniyor. Bu o vuruğu gördüğümüz zaman o meyveye yumurta bırakılmış, e, bıraktığı anlaşılıyor. Onlara biz işte halk arasında vuruk deniyor. E, bunlar görülmeye başladığında e, bazı yemler, tuzaklar var. Mesela yüzde ikilik amonyum fosfat içine bir kabın içine koyup bunu ağaçlara astığımız zaman e, bu amonyum fosfat, bunu üreticilerimiz bilir. Yani gübre olarak da kullandıkları için bunu böyle bir kabın içine koyup dallara astıklarında bu sinekler bunun içine gelip toplanıyorlar. Böylece ona bir mücadele etmiş oluruz. E, diğer tabii ilaçlama zamanında bu olgunlaşma zamanında zarar yaptığı için olgunlaşmaya yakın ilaçlandırmamız lazım ki bu sinek gelip yumurta bırakırken meyveye ilaçla karşılaşması gerekiyor. Dolayısıyla ilaçla karşılaşınca da yumurta bırakmadan ölecektir. Zaten yumurtayı bıraktıktan sonra yapacak hiçbir şey yok. Çünkü meyvenin içine bırakıyor direkt yumurtayı.
Evet.
Oraya ilacın etki etme şansı yok.
İlaçlar etki etmiyor.
Tuzaklar da buna karşı etkilidir. Diğer sinekler için söyleyeceklerim bazı mücadeleler bunun için de geçerli. Ali Bey, diğer önemli bir sineğimiz de kiraz sineği.
E, kiraz sineği de e, aslında kiraza özel bir, kirazın kurdu, yani özellikle kurtlu kirazların sebebi bir sinektir. Bu da aslında görüntü olarak çok hoş bir sinektir. Görüntüye baktığınız zaman böyle gözleri metalik mavi renkte, kanatları böyle rengarenk.
Işıl ışıl bir kanat yapısı var.
Ee, yine evet, yani çok küçük bir sinek. Yani dört milimetre, dişiler az daha büyük olabiliyor. beş milimetre boyunda da e, dişiler e, boyu az daha büyük olur. Bu genelde böcekler için böyle bir özellik vardır. Yumurtaları ince uzun oval yapıda ve beyaz renktedir. Bunun e, larvaları, kurtları diyelim, beyaz krem renginde ve altı sıfır altı milimetre boyunda. E, kiraz sineği kışı yine az önceki e, sinek için söylediğim şey bunun için de geçerli. Genelde bunların yaşantısı birbirine yakındır. Bunlar da kışı toprakta koza şeklinde, pupa halinde geçiriyorlar. Ergin sıcaklığına bağlı olarak Nisan sonu ve Mayıs başlarında. Yani az önce e, Akdeniz meyve sineği için biraz daha geç bir tarih verdik. Bunun için biraz daha erken tarih veriyoruz. Bu genelde bu sineklerin yaşayışı diyelim veya bu tür zararlı böceklerin yaşayışı bitkinin fenolojisine, yaşayışına uygundur. Yani diyelim ki bu e, kiraz sineği kirazda, meyvede zarar yapacağı zaman meyve zamanı çıkar. Çünkü çıktığında meyvenin olması lazım. Hatta mücadelede biz bunu kullanırız. Eğer biraz daha erkenci çeşit, geççi çeşit, yani bunların biyolojisini birbirinden kaçırırsak fenolojilerini bir çeşit mücadele etmiş oluruz. Yani sinek ilk çıktığında meyve bulamazsa yumurtasını nereye koyacak? Dolayısıyla yumurtasını koyacak meyve bulamazsa öyle kendiliğinden ölecektir. O yüzden bu erkenci çeşitler bu tür e, sineklere karşı veya diğer bazı zararlara karşı önemlidir. Bu genelde dediğimiz gibi kirazın sineği Nisan sonu ve Mayıs başlarında çıkar. Genelde bu arada sıcaklık, aylık ortalama sıcaklık on beş derece diye hesap edebiliriz. Bu daha doğru bir bilgidir. Çünkü on beş derece belki Nisan'da da rastlayabiliriz veya daha erken, bazı bölgelerde daha erken bir zamanda rastlayabiliriz. Bazen kirazın böyle çok yüksek yerlerde yetiştiğini biliyoruz. Oralar biraz daha soğuktur. Şimdi orada gidip Nisan'da kiraz sineğini bulamayız. Daha geç, havaların biraz daha ısınmasını, belki de Haziran'ın sonuna doğru sıcaklığın on beş dereceye ortalama sıcaklığın ulaştığı, Haziran'ın sonuna doğru yüksek kesimlerde e, orada kiraz sineğine rastlayabiliriz. Onlar da yani ona göre kendimizi ayarlamamız lazım. Bu çıkışlar çünkü mücadelede önemlidir. Çıkan erginler e, beslendikten bir hafta sonra çiftleşip yumurta koymaya başlarlar. Az önce e, Akdeniz meyve sineğin dediğimiz gibi bunun da arkasında bir iğnesi var. Biz ona yumurta koyma borusu ya da ovipozitör diyoruz. Bu da olgunlaşmaya başlayan e, Genelde kirazın, yani ilk başta çıkan kirazlar yeşil, yeşil renkte, sonra gittikçe renklenmeye başlıyordur. O, o arada yani biz ona ben düşme deniyor. Yani kirazın renklenmeye başladığı dönemde e, yumurtasını bırakmaya başlar. Bunun da bir sebebi vardır. Kırmızı kiraza, tam böyle olgun kiraza yumurta bırakmazlar. Sebebi de şu, yumurtayı o kiraza bıraktığı zaman, çünkü bunun yaşayışı gereği o yumurtayı meyvenin içine bırakıyor. Oradan çıkan larva, kurt kirazın içinde besleniyor. Sonra kirazı terk edip toprağa gidiyor. Şimdi olgun bir kiraza yumurtasını bıraktığı zaman oradan meyveyi terk etmeden, larva meyveyi terk etmeden insanlar tarafından toplanıp yenme tehlikesi var.
Meyve çürür.
Dolayısıyla yavrusunu düşündüğü için erken bırakıyor. Dolayısıyla kimse gidip yeşil bir kirazı alıp da yemez ya da olgunlaşmamış bir kirazı yemez.
Evet.
Meyveyi oradan terk etmesi. Bu da onun kendisinin bir yaşantısı için, yavrular için aldığı bir önlemdir. O yüzden ilk çıkan kirazlarda kurt bulma şansımız yoktur. Şimdi bir kirazlar yavaş yavaş çıkacaktır belki bir on beş yirmi gün sonra. Onlarda kurt olmaz. Sebebi kiraz sineği o tür olgun kirazlara yumurta bırakmaz. Sonrakilerde kurt olma ihtimali var. Tabii mücadele yapılmazsa kirazlar kurtludur <laughs> demiyorum. Hatta şunu da söyleyebilirim, biraz da espri olsun. E, kurtlu kiraz yemenin hiçbir sakıncası yoktur. İçinde kurt olan kirazları rahatlıkla yiyebilirsiniz. Besin değeri çok yüksektir. Fazla, çok fazla yendiği zaman belki biraz midenizi bozar ama o da <laughs> pek bir önemli değildir. Faydası çok çok fazladır. Bunu da belirtelim. Ben mesela kirazı yerken içinde kurt var mı yok mu bakmıyorum yani. Öyle de bir durum var.
Evet, yani çoğumuz aslında bakıyoruz ama bakmamamız da gerekiyor bazen.
Şimdi e, tabii biraz e, tabaktaki son kiraza bakabilirsiniz. <laughs> Yedikten sonra en son kiraza bakın.
<laughs> Yedikten sonra.
Ben onu, e, şimdi bu kiraz sineğinin e, bir özelliği daha var. Bu çok önemli bir özelliktir. Kiraz sineği bir kiraza yumurtasını bıraktığı zaman oraya bir işaret bırakıyor. Bu işaret de orada bir kimyasal, bir koku. O ne işe yarıyor? Başka kiraz sineği geldiği zaman o kokuyu alıyor. Ha, buna yumurta bırakılmış, ben bu meyveye bırakmayayım, ben başka meyveye gideyim. Yani o işareti kendileri arasında böyle bir haberleşme aracı olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla bu da onların zararını arttırıyor. Yani bir kirazda bazen iki üç kurt bulma şansınız biraz zayıftır. Genelde bir kurt bulunur. Kirazın böyle, kiraz sineklerinin kendi arasında böyle enteresan bir haberleşmeleri vardır. Şimdi tabii bir kiraz sineği ömrü boyunca dört yüz, şey, kırk ile yüz arasında yumurta bırakabilir. Ee, ve yılda genelde bir döl veriyorlar. Yani bir nesil verdikleri için yumurta sayısı da böyledir ama sayısı çok fazla olduğu için e, eğer mücadele etmezsek kirazların çoğunun kurtlanma ihtimali vardır. E, Bunlar tabii meyve olgunlaştıkça meyveyi terk edip toprağa gittiğinden bu bilgi önemli demiştik. Ee, bunu çünkü mücadelede bunu kullanacağız. Genelde e, meyvede kurt olduğu zaman o meyve genelde dökülür, yere dökülür. E, yere dökülen meyvelerin çoğunda kurt olma ihtimali vardır. Bu da tabii biraz e, kayba, yani ürün kaybına neden oluyor kirazın önceden dökülmesi. E, bir de e, hasat edilen kirazda bir kurt olursa kolay kolay da satılmıyor. İnsanlar niyeyse tercih etmiyor. Halbuki bir meyvede kurt olması e, onun iki önemli <laughs> özelliğini gösterir. Kesinlikle kimyasal yoktur. Çünkü e, en ufak bir ilaç, bir kimyasal olan meyveye böcek gitmez. Yememiz için bu da önemli bir bilgidir. Bir de e, daha lezzetli oluyor.
Tercih ederken aslında farklı yönlerden de bakmak gerekiyor hocam. Ürün alırken.
Evet, yani ben bunu kiraz sineğini anlatırken hep bunları söylerim Ali Bey de. O yüzden hem öğrencilerimize hem böyle toplantılarda insanları kira, kurtlu kiraz <laughs> yemeye ikna etmeye çalışırım. <coughs> Bunu sadece kiraz için değil, diğer meyveler de öyledir. Yani kurtlu meyveler biraz daha e, sağlıklıdır ve daha lezzetlidir. Bunu söyleyelim. E, elbette eğer şöyle çok sıcak giden günlerde, yani böyle on sekiz derece, özellikle yirmi derece ortalama sıcaklığın olduğu bölgelerde eğer bu kiraz sineğiyle mücadele etmezsek kirazlarımızın yüzde sekseninin kaybolacağını unutmayalım. Hani yani çok ciddi bir zarar yapabilir. yüzde seksen zarar da çok iyi bir zarar.
yüzde seksenlik bir kayıp.
Neredeyse tamamı. Sıcak sıcak günlerde veya bunlarda bunun zararına dikkat edelim. E, mücadelesine gelince diğer sineklerde olduğu gibi e, bu kışı tabii toprakta geçirdiği için eğer işleyebilirsek bahçede kışın toprağa işlemenin çok faydasını görürüz. Sebebi şu, e, işleme esnasında toprakta olan pupaların çoğunluğunu ezerek öldürürüz. Ya da öldüremezsek de toprağın üstüne çıkartırız. Bu kozalar tabii canlı, yani içi canlı ama herhangi bir hareket kabiliyeti olmadığından tekrar toprağa girme şansı yok. Dışarıdan diğer böcekler tarafından ya güneşten ya da soğuktan ölüyorlar. Yani toprağı işleyerek topraktaki bize gelecek sineklerin çoğunu halletmiş oluruz. Böylece e, ilaçlamada çok daha başarımız artar. İlaca az iş kalır. Kurtlu kirazların toplanıp derin bir çukura gömülmesi önemlidir bu sinekler için. Eylül-Ekim aylarında toprak otuz, bu biraz tabii hani toprağa sürmek genelde Eylül-Ekim aylarında yapmak önemli ve biraz derin. Çünkü pupa biraz daha derinde olabiliyor. Yani otuz ile elli santim derinlikte toprağa sürmenin faydası olur.
Bir de bu e, bazen sarı renkte, bir de onu söyleyelim. Kiraz sineği sarı rengi çok seviyor. Yani böyle uçarken sarı bir renk görürse hemen ona gidip konabiliyor. Dolayısıyla bu özelliğinden e, faydalanarak ya da bu zayıf noktasından faydalanarak sarı yapışkan tuzakları ağaçlara asabiliriz. Çünkü onlar çok ciddi şekilde yakalıyor. Çünkü o renk e, cezbettiği zaman geri gel, geldiğinde, sinek geldiğinde geri gitmesin ve yapışma özelliği olan, uzun süre yapışkanlığını kaybetmeyen böyle sarı yapışkan tuzaklar var. Bunu birkaç zararlı için de kullanıyoruz. Kiraz sineği için de bunu kullanabiliriz. Bu tuzaklar iki amaç için kullanılıyor. Bunu her zaman söylüyorum. Birincisi, birkaç tane tuzak asarak o tuzakları iki üç günde bir kontrol ederiz. Bakarız o, o tuzaklara sinekler yakalanmaya başladığında, ha şu anda kiraz sineği gelmeye başladı. Tuzak başına böyle bir ölçü vardır. İşte beş tane on tane sinek yakalandığı zaman ilaçlama yapalım diye. Yani ilaçlamanın zamanını bize söylüyor. Çünkü bu çok önemlidir. Erken ilacı atarsanız ilaç etkisini kaybeder. Gelen sinekler, ilk başta gelen birkaç tanesi ölür. İlaç etkisini kaybettikten sonra gelen diğer sineklere ilaç etki etmeyeceği için ciddi bir zarar görürüz. Ya da bir zarar görürüz, gider yumurtasını bırakır. Zaten yumurtasını bırakan sinek kendiliğinden ölecektir. Onu öldürmenin bir, bize bir faydası olmaz. Çünkü yumurtasını bırakarak kirazları kurtlandırıyordur. İlaçlama zamanı o yüzden çok önemlidir. Bunu bize bu tuzaklar verebilir. Ama ben hiç ilaç kullanmak istemiyorum. Organik yapacağım. O yüzden eğer böyle bir düşüncesi olan varsa kirazda beş altı tane sarı yapışkan tuzak atsın. Ve bu tuzaklarda çoğunu kitle yakalama diyoruz. Sineklerin çoğunu yakalasın. Ee, ve ara sıra da tuzakları temizlesin. Çünkü gelen tuzağın üstüne gelen diğer sineğin üzerine konup geri gitmesin. Tuzaklar o yapışkanlık özelliği devam etsin. Bu şekilde sarı yapışkan tuzak kullanıldığında e, ciddi bir şekilde bu kiraz sineğiyle mücadele ediliyor. Bir de tabii kiraz sineğiyle mücadelede şöyle bir durum var. Topraktan geliyor demiştik. Topraktan ilk çıktığında ağacın güneyine gelir. Yani sıcak yer olduğu için ilk önce oraya gelir. Eğer bizim kirazlarda kurtlanma az ise, yani popülasyon diyoruz, sayısı azsa, genelde az kurtlanıyorsa kiraz, sadece ağacın güneyini ilaçlamak ya da birkaç her güneyden, her ağacın güney kısmından iki üç tane dalı ilaçlayarak biz buna e, kısmi ilaçlama veya kısmi dal ilaçlaması deniyor.
Bunu yaparak hem fazla ilaç atmayız, hem çevreyi kirletmeyiz, hem kalıntı oluşturmayız, hem kesemize yani normalde üç, iki üç kutuyla ilaçlayacağımızı bir kutu harcarız. İş gücünden kazancımız olur. Ve böyle bir ilaçlama yapılabilir. Bu da kiraz sineği için önerilen bir ilaç. Çünkü ilk önce güneyine çıkıp oradan ilacı aldıktan sonra ölecektir. Kuzey kısmına niye fuzuli ilaç atalım?
Güzel bir lokasyon belirlemiş oluruz aslında hocam.
Evet, yani eğer bu ama bu, bu dediğim şey e, kirazlarda az kurtlanma, sizde popülasyon düşükse belki yüksek kesimlerde yetiştiriciler bunu biraz daha dikkate alabilir. Çünkü fazla ilaç atmanın çok ciddi zararları vardır. Bir dayanıklılık kazanma riski var, kalıntı riski var. Yani o ürünü habire pazara götürülüyor, insanlar zehirlenir. Yani zehirlenir derken bunu bir ara bir programda söylemiştik. Hemen direkt ilacı alıp da böyle zehirlenme değil, sigara gibi. Yani zamanla e, kronik olarak seni birikir, birikir, birikir kansere götürür. Dolayısıyla bunu insanlara yapmayalım. Buna da dikkat edelim. Ne kadar az ilaç atarsak öyledir. Sonradan bir de eğer popülasyon yüksekse ilk kirazın her tarafını ilaçlamamız gerekiyor. Bu da önemli bir bilgi. Bu da genelde e, bem düşmeye başladığında bu tuzaklar işte orada çok önemli. Bu sinekler çok tuzakta vaktiniz yoğun bir şekilde yakalanıyorsa evet sizin popülasyon yüksek. Kirazın her tarafını ilaç atmak. Tabii bunda kullanacağımız ilacın ruhsatlı olması, ilaçlamayla hasat arasında geçecek sürenin kısa olması, bu tür ilaçları seçersek çok daha iyi olur.
Evet. Hocam şimdi konumuz e, kirazken sorumuz da var bir tane kirazla ilgili.
Bunlar tabii önemli.
Son üç dakikamız kaldı isterseniz. E, sorumuzu da cevaplamış olalım yeni bir e, zararlıya geçmeden önce.
Evet.
Merhabalar, iyi akşamlar demiş izleyicimiz Şahin Van Edremit'ten yazıyor.
Evet.
Sizlere e, kiraz bahçem var. Kiraz ağaçlarını çiçek dökümünden sonra iki defa ilaçlıyorum. Fakat tekrar kurt vuruyor. Ne yapabilirim diye sormuş izleyicimiz.
Ha. O biraz erken atıyor. Çünkü kirazlar döküldükten sonra biraz büyüyüp böyle tam renk değiştirdiği dönemde mi, e, böcek geliyor topraktan. Ben ona tavsiyem bu sonbaharda toprağı iyi e, eşelemesi, işlemesi, oradaki çoğu böceği öldürmesi. Bu tabii kendi bahçesinde olan çevreden gelenler için de e, bu tam bu dönemde kirazın renk değiştirdiği dönemde ilaçlı bulundurursa zarar görmez. Yani sanırım üreticimiz ilacı biraz erken atıyordur. E, tabii ilacın etki süresi arazide bir haftayı geçmiyor genelde. E, gelen böcekte ilaç etki etmeyince zarar veriyor. E, bu o sineğin geldiği dönemde meyvesinin ilaçlı, o zaman ilaç atması çok önemli. E, bir de o sarı yapışkan tuzakları denesin, onu tavsiye ederim. Sarı yapışkan tuzak her yerde bulunuyor. İlaç bayilerinde şuradan buradan bulabilirler.
Onu assın. Orada sinekleri zaten bir internette az çok biz de burada tarif etmeye başladık. O sinekler daha birçok böcek yakalanacaktır. Farklı farklı böcek. Sineğin bir baksın görüntüsüne, orada o tuzakta o yakalanmaya başladığında artış olduğu an ilacı atsın. Çünkü sinekler ilk geldiğinde hemen yumurta bırakmıyor. Biraz beslenip çiftleşip ondan sonra yumurta bıraktığı için sinekler tuzakta yakalandığında birkaç gün süresi oluyor ilaçlama için. O arada da ilacı atarsa da e, kurtlanmanın önüne geçer.
Yani o vakti iyi ayarlamak gerekiyor değil mi hocam?
Bunu da bütün üret.
Yanlış uygulamalar hem cebimize zarar veriyor hem de aslında çevreye de zarar vermiş oluyor.
Ya tabii il- evet Ali Bey, yani ilaçlamada başarının en önemli birkaç öz, önemi var ama en önemlisi ilaçlama zamanında atılması. Zamanı çok önemli.
Evet. Hocam e, buyurun.
Yani çünkü ilaç süresi, etki süresi biraz düşük olduğu için böceklerin araziye gelip ve orada yaşama süresi uzun. Böcekler birden gelmiyor. Bir periyot halinde geliyor. Bir ay sürebiliyor böceklerin gelişi. Sen ilacı tam onun ortasına denk getirirsen müthiş bir fayda sağlarsın. Erken veya geç atmadan sana ilaç atmana rağmen zarar görebilirsin.
Başarı oranımız da düşmüş olur.
Evet, aynen öyle.
Zamanlama çok önemli, dozaj çok önemli, doğru ila- zira ilacı kullanmak çok önemli. Tabii bu doğru paydaşların hepsini bir anda yapmak gerekiyor.
Evet. Onları yani o diğerleri bunlar söyledikleri. Evet, evet.
Hocam vaktimizin de sonuna geldik böylelikle, biraz geç girdik yayına. Biraz teknik aksaklıklardan kaynaklı olarak.
Olsun. Bu hafta böyle oldu. Evet.
Bir sonraki hafta e, tekrardan özellikle e, önemli meyve zararlılarını tek tek tanımaya devam edeceğiz değerli izleyiciler. Hem zararlılarımızı tanıyacağız hem de onlara karşı nasıl mücadele etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek isteyeceğiniz bir şey var mıdır?
Ee, yok Ali Bey, e, sezon başladı. Herkese bereketli bir sezon diliyorum. Tabii dondan zarar görenlere geçmiş olsun diyorum. Ee, inşallah bir şekilde bunu telafi ederler diye e, herkese temenni, iyi dileklerimi iletiyorum.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Sizler aracılığıyla da Samsun'a kucak dolusu selamlarımızı yollamış olalım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, böylelikle Bitki Doktoru programımızın da sonuna gelmiş olduk efendim.
Aleykümselam.
Önemli meyve zararlılarından bahsetmeye çalıştık programımız boyunca. Hem zararlılarımızı tanıdık hem de onlara karşı nasıl mücadele yöntemi geliştirmemiz gerektiğinden bahsettik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.